Şimdi ise ülkemizin önde gelen tekstil markalarından biri olan ÖZSAR Tekstil'e konuk oluyoruz. 1988 yılında sektöre adını yazmaya başlayan ÖZSAR Tekstil, kaliteyi, dürüst çalışmayı ilke edinerek bugünlere kadar geldi. ÖZSAR Tekstil, Ergene'de kurduğu boya fabrikasıyla, Lüleburgaz'da bulunan örme fabrikasıyla, merkezi olarak da İstanbul'da dünyanın birçok ülkesine hizmet vermekte. Ekonomi dünyası olarak ülkemizde büyük bir marka olan ÖZSAR Tekstil'i tanımak üzere CEO Osman Sartık'la bir röportaj gerçekleştiriyoruz. İlk olarak Osman Sartık'ın başarı hikayesiyle başlıyoruz.
Yaklaşık biz 1-2 sene kadar el arabasıyla ben hurda naylon topladım. Tabii o gün bize önderlik yapan büyük abi Mustafa Bey, o da kumaş tarafındaydı. Biz hurda naylon tarafındaydık. Ona ben yalvarıyordum tabiri caizse. Abi bana bir araba al, abi bana bir araba. Sağ olsun 89'da bir tane Anadolu kamyonet aldı. Ve kısa zamanda biz bu işi öğrendik. Allah'a hamdolsun. Ve dediğim gibi pazarda bizim 3-4 tane rakibimiz vardı. O arkadaşlar tabii benden büyüklerdi yani. Onların imkanları da vardı, arabaları vesaire de vardı. Çocuktuk, esnaflar da bizi sevdi. Yani diyorlardı ki Osman parayı ne zaman getireceksin? Ben diyordum abi yarın getireceğim. Halbuki ben biliyordum bugün götürüp parayı vereceğim ve getireceğim. Getiriyordum, paralarını dağıtıyordum. Bu şekilde sözümüze de yerine getirdiklerini görünce bize daha çok itibar ettiler. Gün geldi pazarın %80-85'ini biz elimize aldık yani. Sonradan rakipler çıktı, yine giremediler. Biz tabii daha sonra kumaş işine girdik. Fireydi. Ondan sonra parti malı alım satımına girdik. Sonra da kumaşın imalatına başladık.
Osman Sartık, ÖZSAR Tekstil'in kuruluş hikayesini ise şu şekilde anlatıyor.
Burası yaklaşık o günlerde 18-20 ton günlük üretim kapasitesi olan bir tesisti. Biz burayı aldıktan sonra komple bir revizyona girdik. Hem alanda büyütme yaptık hem makinede. Komple bütün, bütün makinelerini yeniledik. Birçoğu Avrupa menşeli makineler tercih ettik. Çünkü bizim yerli sanayide makine sektörü çok gelişmiş boyama bölümünde ama markalaşamadık.
Markalaşamadığımız için yani o stabil üretim şu anda çok daha şey değil, kalıcı vaziyette değil. Dolayısıyla Avrupa makineleri tercih ediliyor sektörümüzde. Biz de mecburen her ne kadar milliyetçi bir yapımız olsa da Avrupa'yı tercih etmek zorunda kaldık. Avrupa makineleri aldık. Bütün sistemimizi değiştirdik. Yönetim binamızı yeniden yaptık. Ve bugün geldiğimiz nokta yaklaşık 40-45 ton kapasiteli bir üretim tesisine ulaştırdık. Ve buranın aşağı yukarı 320-330 kişi çalışanı var. Merkezdeki, yurt dışında mağazalarımız var. Oradaki çalışanlarla birlikte 400'e yakın şu anda bünyede bir çalışanımız var. Allah'a hamdolsun iyi gidiyoruz. İhracatımız yaklaşık %40-45 seviyesine ulaştı. Özellikle bu son 3-4 senede içerideki riskleri biz biraz da öngördüğümüz için daha çok şeye yöneldik. İhracat tarafına yöneldik. Yurt dışı pazarları açılmaya yöneldik. Doğru da olduğunu bugün daha iyi anlayabiliyoruz. Yaklaşık 16 ülkeye biz şu anda ihracat yapıyoruz.
Osman Sartık üretim tesisi hakkındaysa şu şekilde bilgiler veriyor.
Bizde şimdi örme ve boya tesisi var. Boya apre tesisi var. Biz yurt içinden ya da yurt dışından ipliği tedarik ediyoruz. Pamuk, polyester veya karışımlı iplikler. Bizim bir de viskon kalemimiz var. Bu elyaflardan üretilen iplikleri biz tedarik ediyoruz yurt içi ve yurt dışından. Burada da örme tarafında onun kumaşı dönüşmüş halini sağlıyoruz. Hemen bitişindeki tesisimizde de bunun terbiye olma safhası var. Boyane ve apre terbiye dediğimiz bölümde. Yani biz ipliği alıyoruz, örüyoruz, boyuyoruz, terbiye ediyoruz ve üreticiye, konfeksiyoncuya bunu. Bizim şimdi örme tarafında 48 makine burada var. Yaklaşık 24 makine de gelecek. Bir de fason tarafında var. Yani toplamda dışarıya fason da veriyoruz.
Ha, siz dışarıya fason da veriyorsunuz yetişmedik yerlerde.
Tabii. Tabii. İpliği dışarıya fason gönderiyoruz.
Eyvallah.
Burada yetişmeyen ya da olmayan makinelerin ihtiyaçlarını dışarıdan karşılıyoruz. Yani bugün şu an, şu gün itibariyle şu saatte bizim 124 tane örmede çalışan makinemiz var. Boyanede ise 5 tane ram var, bir tane kurutma var, 3 tane açık renk sanfor var, bir tane tüp sanfor var, 3 tane şardon, 2 tane tıraş, bir tane fırça, efendime söyleyeyim, 25'e yakın boya kazanı, işte açmalar vesaire.
Osman Sartık, yeni ihracat kanalları için Güney Afrika ile gerekli çalışmalarını yürüttüklerini belirtti.
Bizim şu anda rotamız aslında Güney Afrika tarafında. Yani Afrika ülkesini biz şu anda daha yakın görüyoruz kendimize. Çünkü orası dünyaya yeni açılan bir coğrafya. Ve Türkiye karşı da şu anda oranın ciddi bir şeyi var, yakınlaşması var. Biz de bunu görebiliyoruz ve bunu fırsat çevirmek için de gerekli reklam çalışmalarını, pazarlama faaliyetlerini ve fuar çalışmalarını yapıyoruz.
Yaptığımız işte en iyisini yapmak şirket profilimiz olarak devam ediyor diyen Sartık, istihdam anlamında da ülke ekonomisine katkı sağladıklarını belirtti.
Biz şu anda herkesin yaptığının en iyisini yapmaya gayret ediyoruz. Geçmişte hiç kimsenin yapmadığını yapmaya çalışıyorduk. O zaman tesis yoktu ve daha küçük çaplı çalışabiliyorduk. Butik işletme konumundaydık. Ama şimdi sanayileşince herkesin yaptığının en iyisini yapmak bize daha mantıklı geldi. Yani basic malda kaliteli mal.
Bravo.
Sürdürebilir. Her seferinde, tek seferinde aynı üretimi yapabileceğimiz bir oluşuma doğru gidiyoruz biz. Allah hamdolsun ciddi de şey yapıyoruz burada. Yaklaşık 15 tane, 16 tane burada mühendis arkadaş istihdam ediyoruz. Her alanda liyakat sistemine ya da işi ehline verin diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam.
Eyvallah.
Biz de o mantıkla işi ehline vermeye çalışıyoruz burada. Bütün birimdeki arkadaşlarımız kendi alanında ya endüstri mühendisi, ya tekstil mühendisi, ya kimya mühendisi arkadaşları istihdam ederek hedeflerimize o yönde adım atıyoruz ve o yönde ilerlemeye çalışıyoruz.
ÖZSAR Tekstil CEO'su Osman Sartık son olarak hedeflerini anlatıyor.
Bizim şimdi şöyle bir hedefimiz var Mehmet Bey. Biz yurt içinde ve yurt dışından ciddi iplik tedariki yapıyoruz. Bizim tesislerimizin arka tarafında boş bir arazimiz var. Orayı kapatmayı planlıyoruz ve orada iplik, baskı ve pet patch dediğimiz bir boya sistemi var. Bunları orada kurmayı ve geliştirmeyi düşünüyoruz. Yani hedefimizde bir iplik tesisi var, bir baskı tesisi var, bir de pet patch tesisi düşünüyoruz. Bunlar kademeli bir şekilde de planımızda var. İnşallah yakın zamanda bu adımları da atacağız yani.